Şilama annelik yapar. Benim prensesim. Benim asil kızım Diclem. Kızım doydun mu sen? Doydun mu sen? Hadi em biraz daha. Aferin benim kızıma.
Tekrar, tekrar koşuyoruz. Tekrar koşuyoruz. Evet arkadaşlar, Şila Alman Pointer'ı, Kurzhaar, çok önemli bir av köpeği ırkı ve tabii ki biz bunu sahiplendik. Sağ olsun kardeşimiz var bizim. Bize verdi ama annesiz kaldı. Şila annesiz kaldığı için Şila'yı kangallar büyüttüler, kangallar emzirdiler, annelik yaptılar. Dışlamadılar. Yani yavrularıyla birlikte emme yetilerini geliştirdiler ve hakikaten ısıttılar. Yani sıcak bir kucaklama oldu. Şila bizim artık kangallarla büyüyen bir Alman Pointer'ı. Yani Şila'nın annesi küçüktü ama kendisi kocaman bir anneye sahip artık ve burada kocaman bir kangal ırklarından büyüyen bir yuvaya sahiptir. Kangalların en büyük özelliklerinden bir tanesi de bir yavru olsun yeter ki. Bakın, ölü bir yavruyu bile bulur, sokağa atılmış, onu getirir, onu emzirip büyütmeye çalışır. Ona anne rehabilitasyonunu sağlar. Yani onu ısıtır, onu kucaklar, ona sahip çıkar. Bu içsel bir olaydır. Kangal'da bir işleyiştir bu. İçinde olan bir işleyiştir. Kangal bütün yavrulara, bütün düşkünlere, sahipsizlere, bütün kendini bırakmışlara bir dosttur, bir sevgidir, bir kucaktır ve bir ayrıyeten bir sahipkardır. Yani arkadaşlar içerisinde bunu gören de çok bundan keyif aldı. Biz de bundan feyiz alıyoruz yani gördükçe. Çünkü diğer yavrularını bazen dışladığı oluyor ve en süt oranı yüksek seviyede olan memeyi Şila'ya daha çok emziriyor. Daha yakın markaj alıyor, daha yakın bağlar kuruyor, onu yalıyor, ona sağlık katıyor, onun özüne giriyor. Yani o onun ona ait olmadığını bilse de evet benimkilerinden çok daha buna muhtaç, ihtiyaçtır diyen bir Anadolu annesi gibidir kangal ırkı köpek. Yani bugün kangal yavrularıyla ben artık onu bir arada büyütüyorum. Nedir bu? Bir kombinasyon gerçekleşiyor kendi aralarında. Ne oluyor arkadaşlar? Hızlandırıyor, çabuklaşıyor, koku duyularını, hareketliliklerini. Şimdi avlar genelde havayı koklamazlar kardeşlerim. Avlar genelde yerde koku ararlar ama kangallar yavrularını buna da sağlamış oldular. Yani onun farklı olan güçlerini adapte ediyor ve bizim kangallar da ona farklı bir güç katıyorlar. Ve dolayısıyla iki gücün, iki yeteneğin bir arada gelişmesi, büyümesi bizim için çok büyük bir şans. Bunlar çok iyi anlaşıyorlar. Çok olağanüstü bir bağlar kurdular ve Şilasız yemek yemiyorlar ve ilk yemeği yedirirken bile Şila'ya tanıyorlar yemek yemeyi. Mama verdiğim zaman ilk Şila devreye giriyor. Ondan sonra da kendi aralarında paylaşıyorlar. Al kızım Şila! Şila!